Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox parkur oynuyoruz. Hadi başlayalım oynamaya. Arkadaşlar bu arada yeni e, şey açtım. Yeni bir e, Roblox hesabı açtım kendime. Özel. Bu kuzenimle birlikte değil. Bu benim kendi hesabım. Ah! Bakın burada çok zorlanıyorum ben geçerken burayı. O yüzden burası en kötü zorlandığım yer diyebilirim size. Ama bu sefer takır takır geçtim nedense. Arkadaşlar bu arada parkurun e, adını açıklamaya yazarım. E, başlığa da yazabilirim, bilmiyorum. Açıklamada bulabilirsiniz parkurun adını. Çok beğenirseniz parkuru sizler de oynayabilirsiniz. Ops, tamam. Arkadaşlar dün akşam attığım videoları da likeatıp abone olmayı unutmayın. Çok eğlenceli videolardı. Bir öğretici bir eğlenceli video attım. Bana önerdiğiniz, önereceğiniz veya şu içerikleri çek diyeceğiniz videolar varsa hiç yani çekinmeden söyleyebilirsiniz. Çünkü ben çekerim. Oyun, özellikle Roblox parkur oyunları veya normal e, oyun. Şu parkur zor biraz ya. Dur. İçine girip yapacağım bunu. Dur. <laughs> Çok zor ya. Nedense geçemedim. Heh. Kardeşim bunları böyle geçiyor arkadaşlar. Bakalım onun taktiği uyguladığımda yapabilecek miyiz? Oha lan. Haklıymış çocuk böyle oynamakta parkurları. Evet. En sevmediklerim bunlar. Çünkü çok zorlar. Evet, ilerleyelim. Evet. Yürü. Durduk. Heh. Şöyle. Arkadaşlar abone olur musunuz kanalıma artık? Çok çabuk büyüyeceğimizi düşünüyordum ama çok yavaşız. Lütfen kanalıma abone olun. Arkadaşlarınız varsa benim videolarımı beğeniyorsanız tavsiye edebilirsiniz. Ha bu arada arkadaşlar açıklamaya bir link koyacağım. O da benim arkadaşımın oyun kanalı. Onun oyun kanalına da gidip bakabilirsiniz. O da güzel videolar çekiyor sizin için. Ona da abone olursanız sevinirim. Yani sevinir.
Ah. Çok güzel bir parkur parkurmuş bu. Daha önce iyi ki oynamamışım. Bu arada arkadaşlar parkurlarda daha önce oynuyoruz. Ama sonrasında oynadığımız yerde kalıyor Roblox parkurları. O yüzden bölüm çektiğim zaman e, çok iyi oluyor ama bölüm çekmediğim zaman aynı parkuru tekrar oynamak istediğim zaman, video dışında oynadığım parkurları tekrar videoda oynamak istediğim zaman olmuyor. Buradan mı gideceğiz? He. Aa, yeter. Arkadaşlar bu arada videolarım bir akşam bir de e, sabah olmak üzere iki tane atacağım. Bir de benim bir TikTok hesabım var. Onun da linkini açıklamaya bırakırım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ha bakın TikTok videolarımda yüzümü gösteriyorum bu arada. Çok merak ediyorsanız yüzümü oradan bakabilirsiniz gidip. Aa, çok zor parkurmuş bu. Kardeşimin taktiğini kullanarak deneyeceğim. Bir daha. Kendi taktiğim de benim bu. Tekrar deneyelim kardeşiminkiyle. Arkadaşlar sizlerin yorumlarınıza cevap yazdığım bir YouTube bir, bir hesabım var benim telefonumda, şu an kullandığım telefonumda. O hesapın da adı e, şu an tam olarak hatırlayamıyorum ama hesabın adını unuttum. E, en son e, dün girdim hesabı ama adını unuttum. Zaten bir arkadaşın yorumuna ben cevap verdim. E, cevap vereceğim zaman da zaten adımı söylüyorum. Ben işte sahibiyim diyorum. O yüzden yani kim bu diye şey yapmayın. O da benim.
Ama yeter ya. Şuraya artık geçelim sizin de. Siz bana enerji verin. Ben de buraya geçeyim. Hadi. Hop. Hop. Aa. Hadi bir kere daha deneyelim enerji vermeyi. Hop. Çok yaklaşınca olmuyor arkadaşlar. Onu denedim. Yeter. Yunus Emre'nin taktiğini deniyorum. Kardeşimin yani. Biraz şey yapmam lazım. Hı. Ama kıpırdamasam yine de yanacaktım. Yine kaybettim. Of. Arkadaşlar bu bakın geçen bölümde bir bisiklet şeyinde e, motor şeyinde sekizinci bölümde kal, takılı kalmıştık. Bunda da burada takılı kaldık. Geçemiyorum ya. Bu arada arkadaşlar akşam bunun devamını atmayacağım. Akşam belki akşam bunun devamını gel atabilirim. O yüzden takipte kalın. Hiç böyle içine gireceğim. Hiç böyle soluğumu kesmeden tık. Durunca gidiyor. Bak sıçacağım böyle işe. Küfür ettim ya durduk yere. <laughs> Başlayacağım böyle işe ya hadi. Keşke bunda hile diye bir şey olsa arkadaşlar da tak diye geçebilsem ya. Ya ne güzel geçiyordum. Sakarlık yaptım. Uf. Ama ya böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz ya. Oyun geçmeme izin vermiyor. Ya bu parkuru yaparken ne düşündünüz? Size soruyorum, bu parkuru yaparken ne düşündünüz? Bir dakika kaldı. Of. Tam on dakikada bitireceğim arkadaşlar videoyu. Kapanış yapmaya vaktim kalmayacak. Şu parkuru geçeyim. Geçemeyeyim.
Evet. Oh be, bu kadar basit. Bu kadar basit ya. Bitirdim sonunda. Oh. Rahatladım arkadaşlar. Hop, tamam tamam tamam. Ee, şimdi de görüşmek üzere diyorum. Akşam parkurun devamı gelecek. Akşam görüşürüz. Görüşmek üzere.